Şikefte Geliği Tepesi. Derin vadiler, yüksek dağlarla çevrili Dağlıca taburunun çevresinde bulunan ve hudut güvenliğini sağlayan yedi üsten biri. Deniz seviyesinden yüksekliği iki bin metre. Bölgedeki dağlar adeta törpülenerek yollar yapılmış. Bu zorlu coğrafyayı kontrol etmenin yoluysa teknolojiden geçiyor. Geçilmez denen bu yüksek tepeler Mehmetçiğin denetiminde ve artık teröristlerin hareket imkanı yok. Aselsan tarafından geliştirilen modüler üs bölgeleri her mevsimde görevlerin yerine getirilmesini sağlıyor. Şahingöz termal kamera sistemiyle bölgedeki her hareket gözlem altında.
Modüler üs bölgesinin her şeyinin kontrol edildiği komuta merkezindeyiz şu anda. Burada gördüğünüz tüm sistem Aselsan tarafından geliştirildi. Mehmetçik burada yedi gün yirmi dört saat bölgeyi kontrol altında tutuyor. Yaklaşık altı yedi kilometrelik mesafe izlenebiliyor.
Emniyetle ilgili olarak üç yüz altmış derece yedi gün yirmi dört saat gözetleme yapabildiğimiz Aselsan'ın kurmuş olduğu Şahin Göz termal kamera sistemlerimiz var. Üzerine uçak savar takılı bulunan Sarp kulemiz var. Aynı zamanda kara gözetleme radarımız, üç yüz altmış derece çevremizi görüntülediğimiz yirmi dört saat D A S kamera sistemlerimiz var.
Kış, Dağlıca bölgesinde çetin geçiyor. Sıcaklık zaman zaman sıfırın altında yirmi beş dereceye kadar düşüyor. Ancak bu soğuk havalarda artık sorun olmaktan çıkmış.
yirmi dört saat jeneratörümüz var. yirmi dört saat sıcak suyumuz var. Ee, ısınma ile ilgili bir problemimiz yok. Herkesin burada emeği var. Biz burada emniyeti aldık. Devletimiz de gücünü kullanarak burada bize bu imkanları sağladı.
Irak sınırına iki kilometre mesafedeki üs bölgesine yönelik sızma girişimleri bugün sıfıra inmiş durumda.
Gazanız mübarek olsun.